Erkekler kadınları dinlemiyor.
Kim demiş?
Bak şimdi kanıtlayayım mı? Size kanıtlıyorum. Elini böyle yap. Böyle yap. Ve çenene koy. <laughs> Elini böyle yap.
Tam yapıyorum işte.
Böyle.
Tam böyle yaptım.
Çenene koy. <laughs> Böyle yap. <laughs> Elini böyle yap.
Dalga mı geçiyorsun Meyra?
Çenene koy aşkım. Çenene koy.
<laughs> Ne oluyor ya?
Elini böyle yap.
Tamam yapıyorum.
Çenene koy. Çenene koy. Çene.
Ya dalga geçiyorsun sen benimle ya.
Olmuş mu?
Çene. Çenene koyacaksın.
Tamam doğru yapıyorum.
Yanlış yapıyorsun. Gel. Bak dinle beni gel. Bak dinle.
Bak böyle.
Böyle yap. Çenene koy. <laughs> Çenen nerede?